Selamlar arkadaşlar. Herkese güzel günler dilerim. Birlikte gelin güzel bir şeyler öğrenelim, bilgilenelim. Gördüğünüz gibi bu bir çam ağacı. Çam ağacını görüyorsunuz. Her yer çam ağacı, şu şekilde üstlerini gösteriyorum size. Şimdi bu çam ağacındaki birkaç tane durumdan bahsedelim. Gelin hep birlikte görelim. Şurada görüyorsunuz çam sakızı. Çam sakızı var. Şuralarda da çam sakızlarını gör. Bir tane karınca var. Bakın. Bir tane karınca var. Şimdi bunları ben size neden çekiyorum? Hep birlikte izleyelim. Şurada bakın, ağacın şurasında bir bölme var. Burada bir karınca var, görüyorsunuz. Arkadaşlar, şurada da bir bölme var. Görüyorsunuz, karıncalar orada da var. Şimdi gelelim şuraya bakalım. Bir tanesi burada dinleniyor. Gördüğünüz gibi orada bir tane var. Dinleniyor. Şimdi şuraya bakalım. Burada da var bir tane. O da orada. Çamların gördüğünüz gibi şuralarında hep ballar var. Sakızlar var yani. Çamların sakızı. Allah'ım, Allah'ım, ya Rabbim. En bayıldığım da işte burada benim. En bayıldığım da burada arkadaşlar. Ben buna bayılırım. Gördüğünüz gibi. Bal bu. Petek bu. Şimdi ben bunu sizlerin huzurunda böyle alacağım elime. Nasıl alacağım? Gördüğünüz gibi. Ben bunu çok severim. Şöyle yapalım kamerayı birazcık. Çok severim ben bunu. Bunu ağzıma atıyorum. Muhteşem bir tadı var. Bayılırım ben buna. Zaten bu videoyu çekme sebebim size bu çam sakızını, hani bir de atalarımızın bir sözü var ya, çam sakızı çoban armağanı derler. İşte bunu ben size göstermek istiyordum. Derdim oydu. Derdim oydu. Yani bu ağacın her yerinde bu şekilde çamlar var kurumuş şekilde. Bakın burada da var bir tane. Ama onun içerisinde karıncalar kalmış. Şimdi arkadaşlar bu videoyu çekiyoruz çünkü bu çam sakızının herkes faydasını bilmez. Şey yapmaz, anlamaz. Bilenlerimiz tabii ki var.
Bu da güzel bir şey bilmeleri. Şimdi arkadaşlar bunu çekiyoruz. Şu sebepten bu çam sakızı, şöyle düşünelim öncelikle. Çam sakızını, çam, bu arada ağacı da gösteriyorum size. Şuradaki şeyleri de gösterelim. Ne kadar bak çam sakızlar böyle oluşmuş. İnsanlar bunların kıymetini bilmiyor. Şimdi çamı şöyle düşünelim öncelikle. Bir çam ağacının, yani bir ormanın içine gittiğinizde çam ormanlarıyla normal ormanlar arasında fark vardır. Biz bu farkı nasıl anlarız? Gittiğimiz zaman ormanın içerisinde buram buram çam kokuları içimize biz istesek de istemesek de dolar ve kafamızdaki, beynimizdeki, vücudumuzdaki o ağır ağır böyle nasıl denir ona? Psikoloji, yani düşünceler, bedenimizdeki ağırlık, ruhumuzdaki ağırlık, bütün hepsini üzerimizden atar. Şimdi ben bu az önce aldığım bir tane çam sakızının bir tanesini, şurada alabileceğim bir tane daha var. Bir tanesini, şu küçük parçayı yine almak istiyorum. Hoşuma gidiyor çünkü. Karınca burada. Şurada karınca, ben şuradan aldım. Ağzıma atıyorum şu an. Arkadaşlar şeker gibi. Biz ne yapacağız? Biz bu çam sakızını değerlendireceğiz. Nasıl değerlendireceğiz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi ağacın her yerinde var şu an. Akmış. Nasıl değerlendireceğiz? Şimdi oksijen bu şekilde bize fayda veriyorsa bunun, ağacın kendisinin sakızının neler verebileceğini, nasıl bir fayda verebileceğini bilemeyiz. Nasıl biliriz? Bunu deneyerek işte biz de bunu deniyoruz burada şu an arkadaşlar. Bu zaten yıllar öncesinden bilinen bir şeydir. Ağzıma aldığımda bu çam sakızı muhteşem bir koku, muhteşem bir lezzet. Şimdi şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Bu arada rüzgarlar da güzel esiyor. Çam sakızını ağzıma aldığımda önce tam kurumamış olanı aldığımda biraz ağzımda yapış yapış yapabiliyor. Hiç sıkıntı değil, mis gibi kokuyor. Kurumuş olanı aldığımda sanki böyle camdan böyle bayram şekerleri olur ya, aynı o şekilde ağzıma aldığımda kıtır kıtır oluyor ve mis gibi. Ben onu yediğimde mis gibi bir koku ağzımın içerisinde yayıldı. Şu an değişik bir tat var yani. Ağzımda böyle çam, böyle mis gibi bir koku var. Yani hiç rahatsız edici bir şey değil. Biz bunun faydalarını görebilmek istiyorsak bunları ne yapmalıyız? Yemeliyiz, kullanmalıyız, bilgiler edinmeliyiz. Nerelerde ne işe yarar, bu gibi şeyleri bilmeliyiz arkadaşlar.
Ayrıca bu çam sakızını bilgisi olan arkadaşlarımız, abilerimiz, ablalarımız, teyzelerimiz, nenelerimiz ve bir sürü bilgili insanlarımız var. Bunlar çam sakızını şurada da kullanabiliyorlar. Benim bildiğim kadarıyla, yani bildiğim, uyguladığımız, uygulanılmış bir yöntem. Vücudumuzun herhangi bir yerinde iltihaplı bir şey oluştuğunda, örnek veriyorum, iltihaplı bir sivilce diyelim veya başka bir şey diyelim. Bunun daha koyu halde olanını o bölgeye sardığımızda ve onun üzerine kapattığımızda arkadaşlar, o oradaki o iltihaplanmayı, o oradaki oluşan hastalık durumunu ne yapıyor? Ortadan kaldırıyor. Biz de arkadaşlar bu gibi bilgileri birbirimizle paylaşmalıyız, öğrenmeliyiz, hayatımızda geçirmeliyiz. Bu gibi durumlarda fayda edinmeliyiz arkadaşlar. Lütfen biz de bildiğimiz, gördüğümüz, öğrendiğimiz şeyleri birbirimizle paylaşalım ki faydalı olalım. Gördüğünüz gibi burada bir tanesi de böyle kurumuş, kalmış. Onu alsak ağzımıza çıtır çıtır. Şu an almayacağız ama. Arkadaşlar o sebepten bilgilerimizi birbirimize paylaşalım. Birbirimize faydalı olalım. Güzel şeyler. Bunlar güzel şeyler. Bilgi paylaşmak çok güzel. Çam ağacının değerini bilelim. Çam ağacının değerini bilelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kıymetini bilelim. Bunları yakmayalım. Özellikle arkadaşlar çam ağaçlarımızı yakmayalım. Şurada bir tane daha var. Çam ağaçlarımızı yakmayalım. Lütfen onları koruyalım. Çoğaltalım. Çoğaltalım çam ağaçlarımızı. Onlar sayesinde ve diğer ağaçlar sayesinde oksijen aldığımızı unutmayalım arkadaşlar. Gelin birazcık daha şöyle güzel manzarayla sizleri karşılaştırıp size güzel bir manzara izleteyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şu an bir şey gördüm, size göstermek istiyorum. Nasıl derler bilmiyoruz ama insan güzel güzel şeyler görmek isterse her zaman görebilir. Yeter ki görmek istesin. Ben de şu an bu kuru otların içerisinde çok güzel bir şey gördüm. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bakalım şöyle birlikte nasıl görünüyor oradan. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Arkadaşlar şu çiçeğin güzelliğine bakar mısınız?
Bunu rengi muhteşem görünüyor. Bunu böyle güzel görmek istedikten sonra görebilirsiniz. Yeter ki güzel bakın. Arkadaşlar bunu doğada böyle yerine bırakalım, koparmayalım. Devamlılığı olsun. Şimdi güzel manzarayı hep birlikte biraz izleyelim. Biraz izleyelim arkadaşlar. Harika esiyor şu an. Dalga sesleri kulağıma geliyor. Belki sizlere de geliyor olabilir. Böyle doğada, huzurun içinde biraz vakit geçirelim dedik. Şu an az önce anlattığım gibi arkadaşlar, çam ağacının gölgesindeyim. Bu ağaç olmasaydı ben şu an güneşte yanıyor olurdum sıcakta. Lütfen ağaçlarımızı yakmayalım, değerini bilelim, kıymetini bilelim. Gerekirse gittiğimiz yerlere yediğimiz meyvelerin çekirdeklerini olsun, herhangi bir fidanımız varsa onlardan olsun. Evimizde fazlalık olan fidanlarımız varsa gittiğimiz doğada boş bulduğumuz yerlere dikelim, birazcık da su dökelim. Doğaya bizim de katkımız olsun. Hep hazırcı olmayalım. Bizim önceki dönemlerimizde yaşayan insanlar ellerinden gelen şeyleri yapmışlar ki biz de onlardan faydalanıyoruz. Biz de gelecek kuşaklara bir şeyler bırakalım bu güzellikleri. Gördüğünüz gibi aşağıda dalgalar vuruyor. Çok güzel görünüyor. Muhteşem. Burada olmak ne kadar güzel. Keyif verici. Hava çok sıcak. Ama çok sıcak olmasına rağmen arkadaşlar, çok sıcak olmasına rağmen esinti var. Güzel yani. Böyle gölge bir yerde bulunmak da çok güzel. Fırsat buldukça böyle güzel yerleri sizlerle paylaşacağım. Güzel manzaraları hep birlikte izleyeceğiz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah sizlere faydalı bilgiler vermişimdir. İnşallah faydam olur. Hayatta birçok şey tecrübe edinilerek kazanılır. Biz de bazı şeyleri tecrübe edindik, ediniyoruz ve bilmediklerimizi bilen bilgili insanlardan öğreniyoruz. İyi ki varlar bilgili insanlar. Teşekkür ederiz. Sizler de bildiklerinizi bizlerle paylaşırsanız çok güzel olur.
Fikirleriniz, düşünceleriniz benim için çok önemli. Fikir ve düşüncelerinizi videonun altına yorum şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim herkese. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Mutlulukla kalın arkadaşlar.